Merhaba arkadaşlar, Demir Çocuk kanalına hoş geldiniz.
Merhaba sevgili çocuklar, sevgili gençler. Demir Çocuk kanalına ve tekrar yeni bir Roblox oyununa hoş geldiniz.
Evet.
Bugün bir tane de misafirimiz var. Hak'tan geldi. Hak'tan hoş geldin, Demir'in arkadaşı.
Hoş bulduk Hakan amca.
Hoş buldum.
Haktan abim yanımda.
Evet, bugün Little World oynayacağız.
Evet.
İkisi de birer tane böcek olmaya karar verdiler ve böceklerin savaşı var. Birbirlerini yiyorlar, bir şeyler yapıyorlar.
Biz geliştik birazcık. Ben 21 levelim, Haktan abim 17.
Bu arada çocuklar, yeni bir grubumuz var Roblox'ta. Demir Çocuk grubuna üye olmanızı hepinizi bekliyoruz.
Evet. Bana bakın, bana bakın, bana bakın, bana bakın.
Herkesi. <laughs> Ve grubumuza gelenlere bol bol Robux hediyemiz olacak.
Evet.
Bu videoda da bir kişiye 200 Robux hediye edeceğiz.
200 mü?
Evet, 200 Robux. Geçen videoda bir arkadaşımız bizden kazandı. Hemen telefondan hatta söylüyorum kimin kazandığını da. Alperen 09 990 kod numarasıyla hatta gruba geldi. Arkadaşlar, Robux kazanabilmeniz için gruba üye olma şartınız var. Ve oyun boyunca size 3 tane şifre vereceğim yine. Ve bu şifreler sayesinde yine kazanabileceksiniz.
Check the mic and make sure it sound right, boy.
Evet, verdim artık joystick'ini.
Haktan abi, Haktan abi ne yapıyor?
Hak'tan ve Demir'in böcek halleri başladı.
Haktan abi şuraya geç.
Evet, oradan portallanıyorsunuz değil mi çocuklar?
Aynen.
Ben şunları döveyim bir.
Evet Hakan amca.
Burada bakın antrenmanlar var. Bunları döverek herhalde bonus mu kazanıyorsunuz? Puanınız mı yükseliyor?
Evet, evet.
Aynen.
Biraz oyunu anlatsanıza çocuklar.
Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Merhaba.
Oyunu anlatın, oyunu. Oyunda neler? Amaç ne şimdi Demir?
Amaç mı?
Amaç bizim dövülmemiz.
Amaç en büyük ve en sonuncuyu.
O ne?
Yani en sonuncu örümcek onlar.
<laughs> En büyük en son.
Baba en sonuncuya bir baksana mouse'dan.
Mouse'la en sonuncu, evet. Şurası değil mi?
Evet.
Box.
Aynen.
En alta in, in, in.
En altta 92 level.
En 90.
Uçuyor mu artık? Ne oluyor bu bilmiyorum.
<laughs> Alsana.
Evet çocuklar, hadi bakalım devam. O ne oğlum? Bir tane kocaman çekirge var.
Kaşınıyor Haktan abi, kaşınıyor.
Selamun aleyküm.
Kaşınıyor. O bizim kraliçemiz.
Oğlum o kraliçe mi o bizim?
Aa! Kaşınıyorsun Haktan abi.
Ben kaçar ya.
Kaşınıyorsun.
Nereye kaçıyorsun?
Kaşınıyor.
Kaçmayın. Hadi bakalım.
Ya benim canım az.
Gel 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 gel.
Şimdi bu oyunda meyveleri yiyorlar ve aynı zamanda da birbirlerini yiyorlar.
Vurmayacağım, vurmayacağım, vurmayacağım. Gel.
Öylece güçleniyorlar. Bak şu anda Demir sen kaçıncı level'sın?
Gel gel gel. Ben mi 21?
Arkadaşlar ben 17.
Demir 21. Hak'tan sen 17.
17 arkadaşlar. Neden? Ben de az önce başladım ya. Bir 15 dakika önce.
Az önce başlamış, 17. level'a kadar gelmiş. Sizler de bizimle oynamak isterseniz çocuklar, Demir Çocuk Roblox'ta Demir Çocuk grubuna mutlaka katılın.
Gel buraya.
Zaten o gruba katılanlar bizden devamlı ödüller kazanacak. Robux hediyelerimiz olacak size. Evet çocuklar, bugünkü ilk şifreyi de veriyorum bu arada. Birinci şifremiz Demir yine. Birinci şifremiz Demir. Video sonuna kadar.
O zaman bütün şifreler yine aynı.
Hayır değil. Video bitimine kadar 3 şifre vereceğim.
Demir ama.
Bunları yan yana yazıp başına da bir hashtag koyarsanız 200 adet Robux kazanma şansınız olacak sizlerin de.
Allah, örümceğe bakın.
Allah, o ne Demir? Oh, çok büyük o.
Bizden daha güçlü.
Aa, ben de almam.
Sizden daha güçlü.
Ben de almam.
Kaç kaç. Demir sen nesin? Karınca mısın şu anda?
Hayır, örümcekim.
Örümcek misin? Nasıl bir örümcek o?
Ben örümceğe hiç benzetmedim.
Sen karıncaya benziyorsun bence. Ateş karıncası bu. Afrika'da var bunlar biliyor musun? Böyle et yiyor bunlar.
Bu ne?
Sen nesin?
Ağzına bak.
Seninki çok acayip bir şey zaten. Haktan. Acayip bir şey o ya.
Yanımdaki ne acaba?
Allah. O ne ya? O ne öyle? Yiyecek seni.
<laughs> Araba buluyorsun.
Evet, Haktan telefondan oynuyor. Demir de bilgisayardan.
Haktan abi neredesin?
Vallahi birbirinizi kaybettiniz.
Neredeyim ben bilmiyorum zaten.
Böcekler yer sizi çocuklar, böyle <laughs> diye yerler ondan sonra.
Go!
Onlar böcekse biz de böceğiz.
Vay, atar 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 gidere gider ha. Tamam peki. Demir lavlardan geçiyorsun oğlum. Yakmasın.
Aa, yanıyorum, yanıyorum.
Yanıyor. <laughs> Evet.
Anneciğim, anneciğim, anneciğim yanıyorum.
Demir dalga geçiyor şu anda artık.
Yanıyorum.
Yanıyor kendisi. İtfaiye göndereyim mi oğlum?
İtfaiye gönder çabuk.
İtfaiye göndereyim.
Çabuk yanıyorum.
O ne? O ne? Bir tane böcek geldi Demir. Ye onu. Ye
Demir geliyor.
O benden daha güçsüz.
onu. Daha mı güçsüz? Ye onu. Kaçıyor bak senden.
Aynen yersin.
Gel gel.
Ye çabuk çabuk ye.
Kabul et baba, kabul et.
Kaçıyor.
Aa, giriyoruz.
Kaçıyor. Evet kaçıyor.
Et baba, kabul et mouse'dan.
Neyi? Mouse'la neyi kabul edeceğim? Şunu mu?
Ya hayır, şunu acep
Hayır.
Şunu. Peki.
diyeceksiniz.
Şundan çıkıyorum.
Ben acep dedim.
Neye girdik?
Dur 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 dur.
Turnuva mı var yine?
Evet turnuva.
Aynen turnuva.
Evet, turnuvaya katılacaklar şimdi.
Gel gel. Gel gel. Gel çocuğum, gel çocuğum, gel çocuğum.
Kaçıyor Demir. Kaçıyor. <laughs> Gel çocuğum. <laughs> Gel çocuğum, yiyecek seni Demir abin, gel. Yedi, evet, ne bu?
Yemedim.
Arkadaşlar.
Oo, bu ne?
Oo.
Abi bu çok zor ya.
Bunda ne var? 5'e 5 maç mı? Birbirinizi mi yiyeceksiniz? Ne olacak?
Ben burada saklanıyorum, merak etmeyin.
Haktan abim bu.
Saklanıyor musun?
Al.
Bunda amaç ne? Birbirini yemek mi?
Evet, birbirlerini yemek.
Kim yerse o kazanıyor, öyle mi? Allah, orada çok kanlı bir mücadele var çocuklar.
Benim canım çok az. Bana dalmayın.
Allah, Demir gidiyorsun. Demir gidiyorsun. Demir yedi. 2 tane mi yedin sen?
Evet, ben 2 tane yedim.
Vay, 2 tane.
Tabii canları azken.
Peki can azalıyor mu?
Canımız az
Azalıyor.
Şey artıyor mu peki bekledikçe?
zaten.
Haktan abi sen misin?
Aynen.
Bekledikçe can artıyor, evet gördüm. Can artıyor.
Şu an benim canım çok az.
Ay.
Bu arada ikinci şifreyi de veriyorum çocuklar.
Ben yükseliyor.
İkinci şifremiz Little. İkinci şifremiz Little. Ekranda zaten yazıyor olacak. 3 şifreyi bir araya getirip ve grubumuza girerseniz Roblox'ta Demir Çocuk grubuna, bunu da
Haktan abi o bende.
Demir arkandakine yok oturuyor.
açıklamalar kısmında yazacağım zaten grubumuzun ismini. Demir Çocuk grubuna gelenlerden bir kişiye 200 Robux hediyemiz var. Ona göre sakın kaçırmayın derim.
Videonun başında söyledim baba ya.
Evet, videonun başında söyledim ama devamlı tekrar edelim ki arkadaş...
Haktan abi niye bana daldın?
Ben o sensin zannetmedim ha.
Aa,
Başka biri zannettim.
yanlışlıkla dalmış Demir, yanlışlıkla sana dalmış.
Bir tane de
<laughs> Evet, Demir şu an delirdi.
<laughs> Haktan abimi izleyin şuradan.
Demir şu an delirdi.
arkadaşlar
Demir ne yapıyoruz?
Ona bas.
şu an üçünü birden de aldım.
Buna mı basıyoruz? Evet. İzlemeye mi geldin? Haktan şu an birinciliğe doğru gidiyor.
Hadi be.
Olmadı mı?
İkinci oldum.
Ah.
Baba kırmızıya bas.
Birinci olsaydı ne verecekti?
100 puan veriyor.
50 verdi.
100 puan. 50 mi verdi? Gene 50. Allah bereket versin. 50 puan da iyidir yani.
Yani iyidir.
Kısa günün kârı.
Gel dövüşelim, gel gel.
Hadi bakalım.
Geliyorum Demir. Demir gelecek.
Hadi bakalım kim kaşınıyor?
Hadi bakalım neyle yapacaksınız? Ne yiyeceksiniz? Bak orada.
Demir kazanacak.
Al sana.
Demir kazanacak.
Demir mi kazanacak?
Aynen, canı çok on.
Canı çok.
Oo, arkadakine bak Demir.
Allah, arkadaki bayağı büyük bir şey galiba. Yiyor sizi.
Ben de almadım.
Dal şunu, dal.
Allah, dalın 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 dalın.
Dal şunu.
Dalın yiyin. Allah, parçalandınız.
Ben öldüm.
Demir
Sen kimi
Ben
öldü.
parçaladın?
öldüysem Haktan abim de ölmüş demektir.
Haktan abin ölmemiş daha.
Ben ölmedim.
Daha ölmemiş, o can çekişiyor, şu an öldü.
Öldüm.
Demir dal ona bak, onun canı az.
Canı çok az, canı çok az.
Canı çok az, dal ona şimdi. Dal ona, dal.
Gel gel.
Çabuk.
Ağzını burnunu kırıyor.
Kaçıyor bak, kaçıyor, görüyor musun? Kaçıyor.
Ağzını burnunu kıracağım.
Hadi. Ağzını burnunu kıracak Demir senin. Hadi onu ye Demir.
Gel gel. Gel, gel küçük küçük küçük.
Çabuk ol.
Gel küçük küçük küçük.
Kaç, kaçıyor oğlum, kaçıyor oğlum, çabuk ye onu.
Gel. Gel
Demir'in dediği lafa
Ama
küçük küçük küçük.
bak.
arkandaki de çok güçlü senin ha bu arada. Senin gücün gitti bayağı bir Demir. Seni yediler yani.
Demir içeri gir, Demir içeri gir.
Evet, içeri gir de yemesinler seni.
Demir geliyorum ben de yanına.
Ben antrenman yapıyorum.
Evet, antrenman yap, birazcık güçlen.
Ben de geliyorum.
Bak rakiplere bak ya, neler neler yapıyorlar.
Abi, ben daha 15 dakika, 5-10 dakikadır başladım.
Böyle. Hı.
17. level çıktım ama hiçbir şey yapamadım.
Hiçbir şey yapamıyorsun. Peki biraz daha güçlenmek gerekiyor demek ki Hak'tan.
Aynen.
Evet, devam ediyorlar şimdi. Çocuklar antrenman yapıyorlar. Kasları mı güçlendiriyoruz? Ne yapıyoruz şu anda?
Yo, level atlamaya çalışıyoruz.
Level atlamak için işte kaslar güçleniyor. Bir şeyler oluyor. Devamlı XP geliyor zaten. XP geldikçe de level atlayacaksınız. Bakalım nasıl olacak.
Aynen. Bu video yayınlandığında izlemeyi unutmasınlar.
Dışarıdakileri topladık mı?
Like ve abone de olsunlar.
Evet evet.
Abone, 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 abone.
Abone. Aboneyim, abone. Evet, abone olmayı unutmayın çocuklar.
Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim.
Like atmayı da.
Level atladım.
Efendim.
Şöyle, şöyle de yapabilirsiniz.
Level atladım.
Nasıl?
Vurarak böyle dışarıdakiler daha çok veriyor size.
Kaçarsın.
Bakın
Tamam.
Ama vurarak hızlıca yapabiliyorsun.
şimdi kaç verdi?
Evet, dışarıdan hemen kirazı aldın, kaçıyorsun içeri.
Muz var ya, muz gelsin.
Muz, en çok muz mu veriyor?
En çok muz
Aynen işte.
En çok muz veriyor ve level atlıyorsunuz.
veriyor.
Anladım.
Ben level atladım zaten.
Evet çocuklar, bu arada üçüncü şifreyi de veriyorum size. İlk ikiyi vermiştim. Birincisi Demir'di, ikincisi Little'dı. Üçüncüsü de oynadığımız oyunun zaten son kelimesi World. Demir Little World. Bu üçünü yan yana yazıp başına da bir hashtag yazarsanız bizden...
Aa, level atladım. Baba benim böceğime bak.
Evet, ooo çok güzel oldu. Kıskaçları var artık, gördün mü?
Haktan abi bana sataşma, çok proyum.
Vallahi çok pro Demir şu anda.
Baba kabul et.
Sataşırım valla.
Kabul ediyorum.
Et Haktan abi.
Evet, peki son turnuvam bu.
Abi ben ettim ben arkadaşlar. Hayır. Bir sürü veriyor.
Ettik mi?
Bir sürü veriyor.
Ettik mi?
Aynen.
Tamam canım, bir sürü vardır mutlaka da.
Kiraz.
Aa, muz muz.
Muz var. Nerede var?
Ya ben alayım abi ya. Minacım ben.
Sen misin o Haktan?
Ben gidiyorum.
Pembe mi oldun sen?
Demir.
<laughs> Demir seni yiyecek gidene kadar.
Alacağım. Aldım. Tamam.
<laughs> Öldürdü, evet.
Öldür. Öldür. Öldür.
Demir onu yedi.
Tamam. Aldım.
Ruhum.
<laughs> Evet çocuklar.
Direkt 190 attı.
Demir Little World üçlü şeyimiz bu.
Hadi bakayım.
Şu anda bakın Fall Guys'taki hexagonu yapmışlar.
Haydi bakayım.
Fall Guys'taki hexagon tarzında bir turnuva var şu anda.
Ben yukarıda.
Ben yeşildeyim.
Birinciye 100 puan mı veriyorlar?
Evet.
Birinci 100 puan alacak.
Vallahi önüme geleni de Mı?
Vallahi önüne gelene dalarmış. Kafa göz dalıyorlar bunlar. Fena çocuklar. Demir hala en üstte.
Ben en yukarıdayım.
Demir hala en yukarıda. Evet, en yukarıdan devam ediyor şu anda.
Ben şöyle bir hareket yapayım.
Ama Demir herhalde bitecek artık buradan sonra. Evet, aşağıya gidiyorsun sen de.
Sarı.
Sarı. Sarı.
Mavi.
Oo, bir anda aşağıya düştün Demir.
Oo.
Ben mavi değilim. Morum ben.
Demir çok aşağıya düştü bir anda.
Ben kırmızıdayım.
Evet, kırmızıda ve son artık aşağıya düştün mü düşeceksin zaten buradan sonra.
Oo, kırmızı en son.
Fall Guys'ta da Demir'in bir türlü şansı tutmamıştı zaten bu Hexagon'da.
Hadi be. Gel buraya.
Vallahi zor gibi görünüyor Demir buradan sonrası da. Şurada son birkaç tane daha kaldı atlayabileceğin.
Aa, öldüm. Öldüm.
Ondan sonrası bitecek herhalde.
Arkadaşlar ben şu an Demir'i izliyorum.
Sen öldün mü? Evet, Demir de son can çekişmelerini.
Birinci oldum, birinci oldum.
Demir birinci mi oldu? Aferin, çak oğlum, çak oğlum. Harika. Çak çak çak. 100 puan. Evet, Demir Haktan abin de bekliyor 100 puan.
Az önce 155'ti. Nasıl 100 vermedi?
Vallahi bilmiyorum ki. Vermedi mi? Vermedi mi puanı?
Hayır, 55'te 100 verdi.
Ben 155 diye görmüştüm ilk.
55'ti 100 vermiş. Evet. 55'miş, 155 olmuş. Evet çocuklar.
Evet.
Oyun çok güzel, çok keyifli. Roblox'un zaten bütün oyunları çok keyifli.
Aa.
Demir'le Haktan oynamaya doyamıyorlar bu oyunları.
Evet.
Çocuklar, sizleri grubumuza bekliyoruz. Gençler, bugünlük bu kadar olsun mu Demir?
Evet.
Tamam. Oyunun devamını daha sonraki videolarda yine
Olur yani.
Biz antrenman yapacağız birazcık.
çekeriz. Evet, onlar birazcık antrenman yapsınlar.
Şimdi antrenman yapacağız.
Aynen, biraz antrenman yapsınlar.
Sen zaten antrenman yapıyorum.
Çocuklar, sizlerden kanalı...
Hoşça kalın, hoşça kalın, hoşça kalın, hoşça kalın.
<laughs> Evet, hoşça kalın ve kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri Roblox'taki grubumuza bekliyoruz.
Aktan abi gel bitirelim videoyu.
Evet.
Görüşmek üzere. Bay bay.
Durun, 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 durun. Görüşürüz. Hoşça kalın, bay bay. Haktan abimle yan yanayız biz.
Bay bay.
Sağlıcakla kalın.